Düş macunu.
Diş macunu.
Burada ne görüyoruz? Bir tavşan ve bir de sinek görüyoruz sevgili Yağmur Uzun'a. Hmm. Küçük tavşan Pamuk. Bu, bu tavşanın adı Pamuk'muş Duru'cum. O gün yarışmaya katılacakmış. Yarışmanın adı En Beyaz Küçük Tavşan Yarışması'ymış. Ama bir sorun varmış. Küçük Pamuk'un dişleri sapsarıymış. Aman tanrım. Annesi ona seslenmiş. Hala hazır değil misin? Çıkmamız gerekiyor yoksa gecikeceğiz. Ama şimdi ne yapacağım diye Pamuk çok telaşlanmış. Ve şöyle düşünmüş.
Anne karnım ağrıyor.
Yarışmada hiç ağzımı açmam ve hiç gülmem diye düşünmüş.
Anne karnım ağrıyor. Anne karnım ağrıyor.
Böylece sarı dişlerimi kimse görmez.
Anne karnım ağrıyor.
Efendim anneciğim?
Anne karnım ağrıyor.
Aa, burada ne olmuş Duru'cum, anlatır mısın biraz da sen?
Ee, şarkı.
Şarkı söyleyeceklermiş ve sonra da yarışma başlayacakmış. Hazır mısınız? Şimdi sunucu sahneye çıkmış. Ve işte karşınızda birinciyi açıklıyoruz.
Aa, bu da tavşan. Bu da tavşan.
Herkes çok heyecanla bekliyorlarmış.
Bu da tavşan. Bu da tavşan.
Acaba birinci kim olacak?
Bu da tavşan. Bu da tavşan.
En beyaz küçük tavşan kim olacak?
Bu da tavşan.
Ve sonra sunucu açıklamış. En beyaz küçük tavşan Pamuk seçilmiş. Pamuk sevinçten zıplamaya başlamış ve çok mutlu olduğu için de gülmüş yanlışlıkla. Ama herkes onun sapsarı dişlerini görünce, "Oo, Pamuk, senin dişlerin neden sapsarı? Ne kadar da kirli dişlerin var, bakar mısın dişlerine? Yoksa sen dişlerini fırçalamıyor muydun?" Ne yazık ki bu yarışmayı kaybetmek zorundasın. Çünkü dişlerinin de bembeyaz olması gerekiyordu.
Anne bak karnım acıkıyor.
Ve sonra Pamuk bundan sonra dişlerini her gece fırçalayacağına söz verdi kendisine.
Anne bak sırtım ağrıyor. Anne bak.
Ve artık küçük tavşan neşeli Pamuk geri gelmişti.
Bak karşımdan bir şey geliyor. Karşımdan bir şey geliyor.
Oo, ve dişlerini her gün fırçalamaya başladı. Hem de günde iki kere ve tam iki dakika. Ertesi yıl yine yarışma oldu ve bu sefer kesinlikle ve kesinlikle küçük tavşan Pamuk kazandı. Burada da masal bitti.